Eyvallah. Şimdi bir gün iyi bir kuş anlatıyorlar bir süre. Lan biz de kuşu duyuyoruz duyuyoruz ama hani o kuş sahibini tanımıyorum. Hani gidip izleyemiyoruz da böyle haber de gönderemiyoruz gelelim gidelim diye. Neyse bizim de ortak bir tanıdık var arkadaş. Ben demeden bir gün o dedi ki ulan dedi gidelim de dedi sana dedi iyi bir kuş uçursun dedi. Bu bahseden arkadaş Sivaslı, benim dedi Sivaslı toprağım dedi. Öyle böyle dedi bir kuş uçurmuyor ejderha. Ulan öyle deyince ben de sanki haberim yokmuş gibi dedim ki tamam dedim kardeş gidelim dedim izleyek. Neyse şimdi arkadaşımızın dükkanına önce gittik. Tanıştırdılar bizi falan filan. Dedi ki vaktiniz varsa dedi gidek de dedi bir hume uçuruyorum dedi. Gidek dedi kuşu izleyek. Şimdi ben razıyım tabii ya. Gene de ağırdan satacağım dedim kardeş hani müsaitsen gidelim falan. Neyse gittik. Sağ olsun bizi işte kuşluğa götürdü. Kümesleri açtı. Lak ortaya bir humey bir kuş attı. Yavru bir kuş. Kardeşim kuşun kursağı böyle dolu. Dedi ki kardeş dedi kuş dedi sabah uçurduk dedi. Biraz da dedi bir ince de dedi yemledim. Vallahi böyle kursak. Ama dedi siz dedi gelmişsiniz bir daha uçuralım.
Biz Sivaslıyız, kuşumuz uçar he.
Şimdi ben de ya dinle ben de dedim ki kardeş dedim yanlış anlama biz hani arada dedim bizim arkadaşımız da var gene geliriz. Kuş dedim uçmuş yemlemişsin kaldırma yazıktır. Dedi kardeş dedi biz dedi Sivaslıyık dedi. Bizim dedi kuşumuz dedi her türlü dedi uçar oynar. Öyle deyince ben de dedim ki ulan Mansur Allah senin belanı vermesin.
Sen de kuş besliyorsun he.
Ben de dedim sözde kuş bakıyorum adama bak dedim sabah uçurmuş. Kuş kursak tıka basa dolu yemli adam diyor ki bizim kuşumuz her halükarda uçar oynar. Ben tabii böyle kedi gibi sindim. Tamam dedim kardeş hele uçurun da dedim bir kuş izleyek. Neyse kuşu gitti tabii dehledi. Kuş böyle 6-7 takla güçlü bir kalkış yaptı Allah var. Kuş şimdi böyle uzadı gitti. Ben şimdi kuşu takip ediyorum. O sıra beni oraya götüren de Sivaslı ya.
Yo geliyorum ya.
Ya kardeşim adamın kapısına misafir olmuşuz. O adam onun kadar heyecanlı değil. Yani kuşun sahibi ben dedi bir çay koyduracağım dedi. Geliyorum. O iner inmez bizimkisi hemen gördün mü la dedi nasıl kalktı la dedi.
Nasıl kalktı?
Gördün mü dedi nasıl dönüyor. Ben de dedim ki ulan kardeşim hele bir dur. Tamam gördük biz de gördük bir sakin ol falan. Şimdi kuş böyle açıkta yani en az böyle 300-400 metre ileride orada böyle kendini tura taktı turluyor.
Gel Atilla abi gel.
Vay aleykümselam Atilla abi.
Gel. Gel reis.
Merhaba, hoş geldiniz. Şimdi kuşun ben turluyor ya ben kuşu takipteyim tabii. Neyse bir arkadaşımız biraz sonra geldi. Altına kuş açtı. Bu sırada da böyle çok hoş bir sohbeti var tamam mı? Sohbet ediyoruz falan. Kuş abi böyle bir 10-15 dakika sonra altına kuş açtı ya. Kuş orada tabii dolmuş. Ulan kuş oradan bir büküldü.
Selamünaleyküm.
Ben de böyle kuşu izliyorum. Kuş geldi. Bir tane böyle köşede bir ağaç var. Ağacın önünden böyle döndü içeriye. Kuşların üstüne bir çevirdi. Bir dayanmaya başladı. Ulan bir 7-8 tane döndü sessiz soluklu ama. Ya o adam kuşun sahibi çok mütevazi. Benim yanımdaki diğer Sivaslı. Gördün mü la diyor kardeş, gördün mü la diyor. Ne döndü deme diyor kardeş. Biz diyor Sivaslıyık, bizim kuşumuz şöyle oynar. Ben de diyorum ulan tamam kardeşim biz de Bingöllüyük. Yani etmeyin eylemeyin aynı yörenin çocuğuyuz anlatabiliyor muyum? Hani izliyoruz kuşu. Neyse kuş biraz sonra açıldı tabii o baştan sonra.
Şimdi ben gene kuşu izliyorum. Kuşun sahibi arkadaş dedi ki ben dedi çay hazırdır belki gideyim alayım. Şimdi o indi. O iner inmez bizimkisi başladı. Kuş dedi öyle dönecek dedi. Sizin dedi uçurduklarınızda kuş mu falan. Ben de lan şimdi kuş döndü ya. Ama ben kuştan bir kıllandım şunun için. Şimdi ben kuşu izliyorum ya bir bütün halinde. Kuş ağacın oradan dönerken şöyle bir kafasını çevirdi ağaca doğru, tamam mı? Ulan ben şimdi oradan tüyü yakaladım ya. Ben de diyorum ki kardeşlerim hele bir sakin ol. Hele bir kuş hani bir yapsın görevini, konuşuruz tamam iyi dönüyor falan. Aga ben öyle konuşurken kuş işte bir 10 dakika daha geçti. Tabii kuş doldurdu kendini. İkinciye geliyor ya, ben şimdi daha dikkatli izliyorum. Kuş ağacın oradan dönerken o biraz önce böyle bir hafif bakmıştı ya. Kuş kafayı şöyle komple bir çevirdi oraya doğru. Tamam dedim lan tamam. Hani iş belli. Kafayı çevirdi ama o süratle zaten hedefin içerisine kadar da gelmiş oldu. Kuşun üstünden bir daha döndü. Kuş bir daha bir döşedi 5-6 tane. Gene öyle gidiyor. Ulan bu defa bizimkisi hepten kudurdu. Ayağa kalktı. Sivaslıyık demedik mi kardeş? Bizim kapımızda kuşu. Ulan ben de diyorum ki Ertuğ sakin ol.
Sen mi uçuruyorsun ha?
Kardeş bu kuş dedim hani senin kapında da uçmuyor. Ulan bir sakin olun. Hani bunlar şimdi bir Sivaslı dayanışması var ya. Neyse kardeşim. Kuş şimdi açıldı. Ulan ben rahatladım. Şöyle rahatladım. Diyorum ki Mansur senin gördüğün doğru.
Bu girecek ağaca.
Bu kuş bir hata yapacak belli. Ben de böyle döndüm Ertuş'a dedim ki kardeş var mısın la dedim iddiaya, bu kuş dedim bak ya boş düşecek ya ağaca girecek dedim, tamam mı? Ertuş dedi ki lan dedi utanmıyor mu dedi, ayıp değil mi la dedi. Adamın dedi kapısında dedi aslan gibi kuş uçuruyorlar oynatıyorlar. Sen dedi hayırdır lan? Ben de dedim ki Ertuş bak kendi aramızda konuşuyoruz. Sakin ol kardeş. Var mısın iddiaya yok musun derken kardeş kuş üçüncüye geldi ya. Bak sana yemin ediyorum. Şöyle ağacın oradan bükülürken lak kendini bir içeri denedi, tamam mı? Ama hızlı geliyor ya oraya. Kuş ağacı ıskalayınca hemen lak bir çevirdi bir döşendi bir daha. Ertuğrul benimle konuşuyor ya kurnazdı. Ertuğrul gene ayağa kalktı. Sen dedi nasıl dersin bu kuş içeri girer? Sen nasıl bu kuş boş düşür? Lan kardeşim ben demiyorum kuş diyor. Yani kuş o işareti veriyor. Neyse kardeşim. Tabii o sıra bizim o yeni tanıştığımız kuşun sahibi olan vatandaş geldi. Allah var çay, izzet, ikram hani sağ olsun çok da candan bir dost. Neyse biz çayımızı içiyoruz falan. İşte dedi ki ya ben de aşağı dedi bir arabaya bakıp geleceğim. Bu gene indi aşağıya. Biz şimdi Ertuğrul'la baş başa kalınca Ertuğrul kuduruyor. Neyse kardeşim kuş 4. 5. sefere geliyor. Kardeşim bu adamla alakalı bir şey değil yani. Bu bizim kapımızda da yaşandı bu tip hikayeler geçmişte. Şimdi çam ağaçlarının böyle tepesinde hani zirvede böyle bir çatal olur ya. Ya moruk kuş oradan geldi tam dönüyor ya. O zirve yok mu moruk? Oraya böyle lak dedi bir yakaladı ayağıyla. Şimdi ağaç da uç esnek ya. Aynı çizgi film gibi. Ağaç böyle yaptı lak dedi kuşu geri attı, tamam mı?
Sallandı.
Geri atınca kuş bir daha parladı. Şimdi Ertuğrul olayı gördü ya. Ertuğrul böyle bir afalladı tam lan hani ne oluyor demeye kalmadı. Şimdi benim kendi kendime diyorum Allah böyle ya şimdi rahatlamak şöyle rahatlamak.
<laughs> Rahatladın sen.
Kardeşim adam emek veriyor. Tamam ben de aynı durumlara düştüm kardeşim.
Aynen.
Yani anlayabiliyorum durum ama Ertuğrul sabahtan beri bağırıyor diyor. Kardeş şöyle kardeş böyle. O sıra tabii kuşun sahibi olan arkadaş hani arabaya bakıp geliyor ya. O sıra daha yukarı çıktı. Ben daha bir şey demedim lan bizim Ertuğrul Kardeş dedi, öyle kuş mu olur dedi, öyle şey mi olur dedi. Gitti dedi ağacı yakaladı bilmem ne. Şimdi bizim arkadaşımız da kardeşim sonuçta yeni tanışmışız ama o adam o kuşta o ana kadar öyle bir şey görmemiş. Neyse kardeşim kuş tabii biraz sonra döndü geldi. İşte bir tane iki tane daha böyle acayip hareketler yaptı geldi. Vurdu indi yerine. Şimdi ben tabii maşallah kardeşim emeğine sağlık olur hani kuştur daralmıştır bunalmıştır derken lan bir baktım ki. Şimdi kuşun sahibi arkadaş diyor ki Ertuğrul'a. Kardeş ya dedi. Bu ağaçtan dedi yukarıya dedi kedi geliyor da dedi. Bu ağacı dedi nasıl kessek, nasıl yok etsek? Ulan şimdi ben şöyle binadan aşağıya baktım kardeşim 3 katlı bir bina yani anladın mı? Diyorum ki ulan diyorum hele kediye bak diyorum ya. Buradan ta ağacı bulmuş ağaçtan yukarıya geliyor. Oradan da diyorum hani kuşlara rahatsızlık veriyor. Şimdi Ertuğrul da kurnaz ya o da hemen ayağa kalktı. Kardeş dedi bunu dedi yaşken dedi kesemeyik dedi. <laughs> Bunun dedi dibine bir şeyler döküp dedi bunu önce dedi bir kurutmak lazım. Kuruttun mu dedi bu dedi kesilir. Bahsettiği ağaç nasıl biliyor musun? 4 kişi böyle kucaklayamam kardeş.
Yılların çınarı he.
Yılların çınarı ne? Çınar değil, çınar değil, yok çınar değil.
Belki 100 yıl 100 yıllık bir çam mı?
<laughs> Yabani bir ağaç ama.
<laughs>
Ya moruk. Yani en az 70 yaşında. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ben de dedim ki gayri ihtiyari. Ya dedim kardeşim yani yanlış anlamayın dedim. Yazık yani bunu kesmeyin falan. Yok dedi kardeş dedi zaten dedi bu dedi yabani bir ağaç dedi yaprak dökülüyor bilmem ne oluyor buna yıldırım düşüyor işte yoldan geçenin farı ondan yansıyor falan. Lan bir bahaneler olmaya başladı <laughs> o ağaç kesilecek.
Bu ağaç kesilecek yani.
Şimdi aradan geçti bir 10-15 gün daha tamam mı?
Ağacın şansı yok.
Dedi ki bizim Ertuğrul bizim dedi kardeşimiz dedi seni dedi gene dedi davet ediyor dedi tamam mı? Hani gidek de dedi gene dedi bir kuş izleyek. Ben tabii üstünden bir ton yük kalkmış kuş o hareketi yaptı. Dedim gidek izleyek kardeş dedim. Kimde dedim bizden iyisi var ki? Hani abi benim bilgim yok onda da yok. Lan kardeş şimdi ben çatıya çıktım.
Ulu çınar yok.
Ulan diyorum ki burada bir terslik var burada bir şey vardı lan burada falan demeye kalmadan bizim arkadaş geldi. Dedi ki ya dedi geçen gün dedi o yağmurda dedi buna dedi bir yıldırım vurdu dedi <laughs> ağaca. Ağaç dedi kökten dedi aşağı kadar yarıldı dedi. Biz dedi kesmek zorunda kaldık. Kardeş şimdi 3 katlıya böyle baktım. Ağacın geride kalan kök bölümü var abu masa kadar. Öyle büyük bir ağaç yani anladın mı? Ağaç kesilmiş kardeş. Neyse biz şimdi oturuyoruz tabii. Arkadaş dedi ki Sivas'ın katmeri meşhur biliyor musun? Bize boğazımıza düşkünüz ya. Dedi kardeş sizi dedi bugün buraya dedi kuş izlemeye dedi çağırmadım dedi. Sizi dedi bugün buraya dedi katmer yemeye çağırdım. Bana dedi kaç tane yersin? Ben dedim 4 tane yerim. O dedi 3 tane yerim. Ben de bu sırada Ertuğrul'a dedim gördün mü lan diyorum ağacın talihsizliğini görüyor musun? Sen diyorum 80 sene yaşa gel tepene yıldırım düşsün falan hani konuşuyoruz.
Kardeşime söyleyeyim. Arkadaş tabii gitti katmer almaya. Şimdi benle Ertuğrul bak. Havada kuş yok, yerde kuş yok. Biz de böyle ağaç binanın köşesindeydi ya. Şimdi biz tam o köşede durmuşuz, böyle çama doğru bakıyoruz. Lan arkamızdan bir feryat koptu. Durun, yapmayın. Aman tövbe bir. Lan bir patırtı bir gürültü. Ya moruk şöyle kafamızı bir çevirdik ki. Düz bir çatıdayız ya. La bir baktım ki kardeş adamın bir denesini böyle yakasından tutmuşlar. Biri de ayağından sürüye sürüye yukarıya doğru getiriyorlar merdivenden, tamam mı? Ha, çatıya. Bir yandan da biri değnekle vuruyor. Bir daha yapacağım mı lan diyor. Zrank vuruyor, diyor ki tövbe bir daha yapmayacağım. Öbürü diyor bir daha konuşacağım mı? Bir tane basıyor tekmeyi. Diyor vallahi bir daha ağzından gık çıkmayacak. Şimdi ben ne olduğunu anlamadım ya. Ulan bir baktım ki kardeş bir insan öyle dövülmez. 4-5 kişi bir adamı öyle bir dövüyorlar ki. Şimdi ben olayı gördüm mü hemen kafamı böyle çevirdim. Ertuğrul'a dedim ki la dedim kuş nereye gitti dedim. Tamam mı? <laughs> Bak şimdi.
Hiç o tarafa müdahil olmuyor.
Tabii Ertuğrul dedi ki ne kuşu kardeş dedim. Ertuğrul dedim yapma etme kardeşim, Allah belanı vermesin. Osman kuş uçurdu ya. Hani Ertuğrul diyor ki yok kardeş diyor Osman kuşmuş uçurmadı. Ulan ben de jeton düştü. Dedim he Mansur ayık ol. Burada film finalde sana dönecek belli yani. <laughs> Yukarıya da 4-5 tane zebellah gencecik adam çıkmış. Her birinin de böyle koca koca değnekler. Ya biri indiriyor biri kaldırıyor. Bir daha konuşacağım mı bir daha konuşacağım mı, tamam mı? Ben mesajı aldım. Sivaslar bana diyor ki bu hikayeyi bir yerde anlatırsan senin sonun böyle olur, tamam mı? Ama ben şimdi kurnazım ya. Kendi kendime diyorum ki Mansur bugünler de geçecek. Hele biraz diyorum sabret. Şimdi ben Ertuğrul'a diyorum ki oğlum dön bırak boş ver bize ne yani onların vardır bir hesabı kitabı. Ertuğrul'a işi uyandırdım. Şimdi Ertuğrul da başladı. Çatıya mı gitti ki kardeş diyor, tamam mı? Şimdi biz ikimiz de böyle gökyüzüne boşluğa doğru bakıyoruz, tamam mı? Arkamızda bir kıyamet kopuyor. Neyse biraz sonra sesler kesildi. Benle Ertuğrul, abrası çatının köşesi ya moruk. Ben bu ucuna oturmuşum, Ertuğrul bu ucuna, ikimiz böyle birbirimize bakıyoruz, tamam mı? Arada da ben diyorum ki şimdi gelir kardeş <laughs> diyorum kendi kendime. Ertuğrul'a diyorum ki oğlum diyorum adamı ara, bizi burada bıraktı, bunlar kim? Burada ne oluyor? Gelsin falan. O da diyor ki tamam kardeş diyor benim de diyor telefon arabada kalmış. Allah senin belanı vermesin kardeşim, beni niye çıkardınız buraya falan. Bir yandan da o ağacın kökü aşağıda kalmıştı ya. Ağaca bakıyorum diyorum ki kurban oldum ağaç.
Çeneni bir tutamadın ha.
Ya ulan diyorum yani oldun oldun da geldin bizi mi buldun? Bak kendini kestirdin bizi de dövdüreceksin yani, anladın mı? Neyse biraz sonra kardeşim o gençlerden bir tanesi böyle takım elbiseli ay, öyle boylu poslu bir delikanlı geldi, dedi ki beyler dedi bizim dedi burada dedi özel bir meselemiz özel bir işimiz var da dedi. Abim diyor ki ayıp olmazsa aşağı insinler. Dedim kardeş ne ayıp olacak dedim, öyle şey mi olur estağfurullah dedim yani öyle bir şeyin aramızda lafı mı olur?
Lafı sözüm olur ha.
Biz zaten dedim Osman'ı bekliyorduk. Gecikti biraz dedim inelim. Şimdi kardeşim bu sahneyi hiç unutmuyorum. Biz şimdi kümeslerin yanına indik, merdivenlere döneceğiz ama olay zaten orada ceryan ediyor ya, oradan geçmemiz lazım tamam. Şimdi ben böyle duvara doğru yanaştım iyice diyorum ki hani hasbelkader yanlışlıkla ayağım ayağım çarpar olaya müdahil olmayayım.
Kenardan kenardan.
Ya o yerdeki dövdükleri adam yok mu? Bana böyle bakıyor hani kurtar beni. Ben de böyle hemen kafamı <laughs> bir tarafa çevirdim. <laughs> Hani umursamıyorum. Şimdi bak Aşağıya iniyoruz ya. Merdivenlere geldik. Ertuğrul tutuştu. Biz dedi yanlış yaptık. Bir adamı dedi 5 kişinin eline bıraktık. Lan kardeş siktir et, bu da dedim bizim yanlışımız olsun. İn aşağı kendimizi kurtaralım. Şimdi arabaya bindik, tamam mı? Yola çıktık. Sahil yoluna döndük. Ulan bir baktık ki vatandaş arıyor. Ertuğrul hemen böyle bak. La dedi arıyor dedi. Tamam. La dedim açma boş ver siktir et. Gel nasıl olsa gidiyoruz. Yok dedi kardeş şimdi bak telefonda. Hepsi kurnaz. Ulan bu Sivaslar tehlikeli. <laughs> Telefon açtı, hoparlörü aldı. Karşı taraf şunu diyor bize. Kardeş ben dedi katmerleri aldım dedi. Mansur'a da dedi sıcak sıcak getirdim dedi. Siz dedi neredesiniz? <laughs> O da diyor ki Ertuğrul. <clears throat> Vallahi dedi kardeş dedi, orada dedi enteresan bir olaylar oldu dedi. Biz dedi kendimizi zor kurtardık dedi. Yoldayız dedi. Maltepe'ye geldik sayılır. O diyor ki karşı taraf. Diyor, dönün gelin hele diyor biraz muhabbet edelim. O da diyor tamam biz geliyoruz dedim kardeş beni indirin. <laughs> Ben gelmiyorum ya zorla mı? Kardeşim akşam eve giderim. Şimdi bu olayları böyle kafamda bir canlandırdım ya. Ulan dedim Mansur baskılar seni yıldıramaz. Aha o gün bugün hala anlatıyorum kardeşim sana.
En son gittiğimizde belediye beton direk dikmiş oraya. Dedin ya Allah belanı verdi koca çınarı kesersen.
Ya ha bak şimdi mesele ya bak şimdi aradan yıllar geçti ya. Şimdi yıllar sonra hani orada böyle bir altyapı üst yapı çalışmaları falan oluyor binanın yakınlarında. Dediler ki kardeşin hani oradaki çalışmalar bitti, gidelim de bir kuş uçursun bize kuş izleyek. Şimdi ben merdivenlerden tabii o mazide canlanıyor biraz ürkek biraz şey. Önden de 3-5 kişi gönderdim dedi böyle gidin bakın gene bir organizasyon falan olmasın. Dediler yukarısı temiz, ben yukarı çıktım. Lan kardeş yukarı bir çıktım ki hey gidi kurban ol işte ilahi adalet.
Ya Allah'ın sopası yok.
Kurban olduğum devlet hani o şeyi ağacı kucaklayamıyordun ya kardeş. En büyüğünden bir tane beton direk dikmiş tam o ağacın olduğu yere. Ulan böyle bir şey olmaz tamam mı?
Hadi diyor kır da göreyim kes de göreyim.
Ha oğlum dedim o ağaç dedim ona yıldırım düştü. Ha buna dedim ne yapacağınız şimdi? İlahi adalet kardeş.